Bak Begüm.
Efendim hocam.
Bak canımın içi bak. Şimdi normalde biz senin ilk bilmen gereken şey ne biliyor musun Begüm? Ax kare artı bx artı c. Böyle bir şekilde yazılan bir fonksiyonlar var. Bunlara ikinci dereceden fonksiyon denir. Bir kere senin bu formatı iyi bilmen gerekiyor. İşte bu a nedir, b nedir, c nedir? Neden x kare var? Bu formatı önce iyi bilmen gerekiyor. Tamam mı kanka?
Tamam.
Şimdi bu formatta, bu formatta yazılan e, ifadelerin grafiklerinin adına parabol. Yani parabol bir ad kanka. Name, name. Yani name. Bu bir grafik oluşturuyor. Öyle düşün Begüm. Şimdi bu grafik tamam mı kanka? Örneğin bir tane verelim örnek. Örneğin x kare e, x e, artı iki x eksi on beş mesela. X kare artı iki x eksi on beş. Bak bu yazılan yukarıdaki formata benziyor değil mi Begüm?
Evet.
Benziyor. <clears throat> Şimdi bak bu yazdığımın sana grafiğini sorduğum zaman şöyle grafiği nedir diye. İlk odaklanman gereken şey kollar yukarı mı aşağıya mı? Yani birinci odaklanman gereken o. Yön yani. Yönü.
Yukarı.
Neden yukarı?
Çünkü x karenin şeyi katsayısı pozitif bir.
Evet, aferin, aferin. Evet. Bunun zaten istersen şuraya A, B, C'yi yazalım. A'sı bir, B'si iki, C'si eksi on beş. Aynen öyle. Bir de pozitif olduğu için kollar yukarı. Şimdi bak. Allah'ını seversen bir gün bak çok basit düşün. Bak çok basit düşün abicim. Şimdi böyle kollar yukarı olan bir şey çizeceksin. Bu çizdiğin şey ya böyle gelir, böyle gider. Doğru mu kanka?
Evet.
Ya böyle gelir, böyle gider. Yani bu arada x eksenine değdirmem gerekiyor. Şöyle değdirelim hadi bunu. Bak şöyle. Dikkat ettin mi? X eksenine değdirdim bak. Hatta şurada değdireyim. Ya da gelir kanka böyle sonra böyle gider. Yani üç ihtimal var kanka. Yani bu arkadaşın grafiğinin üç ihtimali var. Başka yok Begüm. Basit düşün. Sadece odaklanman gereken şeyler var. bir. Bu grafik, üç grafiğin farkı ne kanka? Farkı.
Birisi sadece y eksenini kesiyor en üstteki.
Evet, güzel. En üstteki sadece y eksenini kesiyor.
Birisi birisi hem x'i kesiyor hem de y'yi mi kesiyor sanki?
Güzel.
Ama hangi?
Hangisi?
İkisi de kesiyor ama. <laughs> Bir saniye.
Ama ama bir fark var kanka. Birisi x'i bir noktada kesiyor.
Ha, birisi iki.
Birisi x ekseni iki noktada kesiyor. Dikkat ettin mi?
Evet.
Birisi de hiç kesmiyor. Sadece y'yi kesiyor. Ama üçünün bir özelliği var kanka. Üçü de y'yi kesiyor kesin, değil mi?
Evet.
Aynen bak şurası. Bu arada burası y'yi kestiği noktada x kaçtır kanka?
Sıfır.
Sıfırdır. Şimdi bak. Biz yukarıdaki denklemde x yerine sıfır yazarsak sadece c'yi bulmaz mıyız kanka?
Buluruz.
İşte buradaki sayı c aslında. Kırmızıyla işaret ettiğim. O yüzden istersek bu noktaya sıfıra c de diyebiliriz. Anladın mı kanka?
Anladım. E C eksi on beşte sıfır eksi on beş mi olacak yani?
Eminsin değil mi anladığına? Aynen öyle. Tabii demek ki bu eksi on beş aşağıda kesecek yani. Yukarıda kesmeyecek. Anladın mı kanka?
Anladım.
Burada senin odaklanman gereken şey ne? O noktalar. Noktalar Begüm, noktalar. Bu noktalar y üzerinde de olabilir. X üzerinde de olabilir. X üzerinde olmayabilir. Bak mesela şu X üzerinde değil. Bu X üzerinde ama bir noktada. Bu X üzerinde ama iki noktada. Hepsi de y'yi kesiyor. Anladın mı kanka?
Anladım.
Peki bunu belirleyen ne Begüm? Bunu belirleyen ne? Yani şu üç tane grafiğin farklı olmasını belirleyen ne? Bu ifadenin
X veya Y'yi kesip kesmediği.
aynen öyle. Zaten y'yi kesiyor ama x'i kesip kesmediği asıl mesele. Doğru mu kanka?
Evet.
Bu da işte şu denklemin yani x kare artı iki x eksi on beş eşittir sıfır denkleminin sağlayan bir x değerinin varlığıyla alakalı. Kanka varlığıyla alakalı. Yani x yerine bir sayı koyduğunuzda sonuç sıfır oluyor mu olmuyor mu? Her zaman olmak zorunda değil kanka. Lütfen buna odaklan. Yani bana öyle bir x sayısı söyle ki kanka, y x yerine koyduğunda cevap sıfır olsun. Öyle bir x sayısı söyle ki cevap sıfır olsun. Şimdi bunu söyle, söylemek şu an zor değil mi Begüm?
Evet.
Değil mi? Bir sürü sayı denemen gerekiyor değil mi kanka?
Evet.
Bir sürü sayı denemen gerekiyor. Şu noktalı niye oldu lan bu? Bunlar niye? Bu niye oldu? Ha? Yani hangi birini söyleyeceksin? Şurada x yerine hangi bir sayıyı söyleyeceksin? Allah'ını seversen. İşte o yüzden bu ifadeyi çarpanlara ayırabilmen gerekiyor. Ayırabiliyorsan.
E nasıl ayrılıyordu çarpanlara?
X, X diye ayırıyorduk.
Aynen burayı x'e x, burayı beşe üç değil mi kanka? Ee, çarpımları eksi olması lazım.
E, birisi eksi.
O zaman birinin eksi birinin artı olması lazım. beşe artı verelim, üçe eksi verelim. Nedeni ne bunun?
E, iki x'i vermesi lazım.
Aynen artı iki x'i vermesi lazım. O zaman bunu yazıyoruz bak şöyle işte. X artı beş, x eksi üç. Buna ne deniyordu? Çarpanlara ayırma değil mi? sekizinci sınıfta bile öğretiliyor bu.
Evet.
Şimdi peki çarpanlara ayırmamızın bize avantajı ne Begüm? İki sayının çarpımı.
Sanırım noktaların tersini mi yazıyorduk?
Aynen çünkü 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 iki sayı çarptığında sonucu sıfır yapması için ya buranın sıfır ya da buranın sıfır olması lazım.
Öyle bir şey vardı.
Doğru mu kanka? Sıfır yutan eleman.
Evet.
E burayı sıfırlayan sayı kaç? Eksi beş. Burayı sıfırlayan sayı kaç?
Eksi beş.
Artı üç.
Artı üç.
Bak. Demek ki bu fonksiyon x eksenini kaç noktada kesiyormuş? İki noktada.
iki.
Birisi eksi beş, birisi üç. Peki y eksenini hangi noktada kesiyordu? Sıfıra eksi on beş. Sıfıra eksi on beş.
On beş.
Sonra geliyorsun kanka. Koordinat sisteminde çiziyorsun şimdi. Çizelim hadi. Çizelim. Ne yapıyorsun kanka? Alıyorsun x ekseni, y ekseni. Değil mi? Diyorsun ki abi eksi beş ve üçü işaretliyorsun. Eksi beş burada bak. üç burada. Kolların aşağı inmesi lazım. Şey, kolların yukarı çıkması lazım. Yani şöyle gelip şöyle bombe yapıp sonra ne yapması lazım? Gitmesi lazım. Doğru mu kanka?
Doğru.
Evet. Yaptı mı? Yaptı. Şu an yaptım. Bak bombe yaptım. Şurası kaç? Şurası işaretleyelim. Burası kaç? üç. Aslında üçe sıfır değil mi?
Evet.
Burası ne? Eksi beş. Bunlar zaten fonksiyonun neleri? Sıfırları. Değil mi kanka?
Ee, şeyleri bir saniye.
Burası ne?
Şeyleri mi?
Begüm. Burası ne? Burası da sıfıra eksi on beş değil mi kanka?
Evet.
Aynen öyle. Hatta bunu biraz daha böyle keşke aşağıya çeksem şöyle. Şöyle şuradan şöyle. Heh. Böyle çekmek istedim. sıfıra eksi on beş kısmını anladın değil mi kanka?
Evet.
Neresi orası? Şurası bak. sıfıra eksi on beş. Şimdi artık eksenleri kestiği noktaları bulduk mu kanka?
Bulduk.
X ekseni kestiği noktaları bulduk. Y ekseni kestiği noktalar, noktayı bulduk. Bir noktada kesebilir zaten. Noktalar olmaz. X ekseni ama iki, iki, iki noktada kesebilir. Bulmadığımız hangi nokta kaldı Begüm?
Ee,
Tepe noktası. Yani şurası işte.
Tepe
Şurası kanka. Tepe noktası. Peki bu tepe noktasını nasıl bulacağız? Tepe noktası nasıl gösteriliyordu? R virgül K.
nokta.
R'nin bir formülü vardı. Neydi o? Hatırlıyor musun R'nin formülünü?
Eksi B bölü iki A mı?
Evet, aferin sana. Eksi B bölü iki A. E zaten A, B, C kenara yazmamış mıydık kanka? Yazalım.
Evet.
Eksi iki bölü A birdi. iki katı. Eksi iki bölü ikiden R ne geldi? Eksi bir. Yani R şurası, yani şurası. Eksi bir kanka şurası. Tamam.
Tamam.
Şimdi bir şey daha öğretelim hadi. Çalışalım. Ben bu formülü kullanmadan bu eksi biri bulabilir miydim? Formülü kullanmadan. Bulabilirdim değil mi? Nasıl bulabilirdim? Eksi beş ile üç tam ortasını R olarak bulsak acaba yine eksi biri bulabilir miyiz? Eksi beş ile üçün tam ortası. Eksi beş ile üç arası kaç birim kanka? sekiz birim değil mi?
sekiz.
sekizi ikiye bölersek kaç birim olur?
Evet. dört.
dört. Yani şurası da dört, burası da dört. O yüzden eksi beşten dört birim geriye gidersek eksi bire ya da üçten dört birim geriye gidersek yine bak bu eksi biri böyle de bulabiliriz. Yani illa formül kullanmana gerek yok kanka.
Ama sınavda formu kullanmak daha iyi olmaz mı? Yani göstermek.
E sen, ya, e şimdi şöyle, burada kökler var ya Begüm.
Evet.
Kökler olduğu için köklerin tam ortasına denk geliyor R. Bu sebeple formüle gerek yok. Ama kök yoksa mecbur formül kullanacaksın.
Anladım.
Anladın değil mi? Ya baktın kök yok. Ben niye, nasıl bulacağım o zaman tepe noktasını? Mecbur formül kullanacaksın. Ya da tam kareye çevirmeye çalışacaksın. Şimdi asıl mesele ne Begüm? Eksi bir koyduğumuzda bir de bunun karşılığını olması lazım değil mi? O da K değeri.
Evet.
E burada eksi bir. X midir Y midir? Eksi bir.
X.
Evet, o zaman gideceksin X yerine eksi bir koyacaksın. X kare artı iki x eksi on beş ifadesinde, çünkü bu y demek. X'e eksi bir koyacaksın ki y'yi bulacaksın. E ne olacak? Eksi birin karesi iki tane eksi bir ve eksi on beş.
bir. iki.
Mutlaka negatif sayıları parantez içine yaz. Eksi birin karesi bir.
bir.
Artı iki ile eksi birin çarpımı eksi iki. Bir de eksi on beş var.
Eksi iki.
Birden iki çıkar eksi bir. Eksi on beş daha eksi on altı. Bak şurası da eksi on altıymış kanka. Zaten eksi on beşin altına denk gelmesi beklenir. Ama hangi sayı olduğunu bilmiyorduk. Ama bunu bulmak için x yerine kaç yazdık? Eksi bir yazdık. Böylece tepe noktası ne oldu kanka? Eksi bire eksi on altı oldu. Yani bu fonksiyonun alacağı minimum değer eksi on altı. Minimum en küçük değer eksi on altı olmuş oldu. Tekniği anladın değil mi dostum?
Anladım.
Bak, farklı grafikler olmaz mıydı? Mesela şöyle yazsak hadi. Örneğin x kare eksi altı x x kare eksi altı x artı dokuz. Hadi formül bu sefer bu. Ne yapacağız kanka? Yine aynı mantık değil mi? Y ekseni nerede keser Begüm? Söyle bana, y ekseni nerede keser bu?
Nerede keser derken?
Y eksenini kestiği nokta kaçtır? Y eksenini.
Ee, çarpanlara mı ayıracağız yoksa basit bir düşünme.
Y ekseni kestiği noktayı nasıl buluyorduk? Düşün. Cevabı bulursun zaten.
Artı dokuz mu y oluyordu?
Aferin, aferin. Bak düşünmen yeter zaten Begüm. Sadece düşünmen lazım. Tamam mı? Bak cep telefonunun bize zararlarından birisi de bu, biliyor musun Begüm?
Tamam.
Artık ekrana baka baka sadece okuyoruz. Artık düşünmüyoruz dikkat ettiysen. Bu benim için de geçerli. Telefon bize o kadar zararlı ki kanka. Ve se- e, senin gibi bir sürü arkadaşım böyle bu arada. Düşündüğünde zaten bulursun. Kendine güven bu konuda lütfen. Sadece düşünmen lazım.
Tamam hocam.
Düşünme şu. Soru ne? Y'yi kestiği nokta. Y'yi kestiği noktada x sıfır değil mi? O zaman bu sıfıra dokuzda keser.
Evet.
X'i kesiyor mu? O zaman da çarpanları ayırabilmen gerekiyor. Ayrılır mı? X'e x desek, eksi üçe eksi üç desek sanırım oluyor.
Evet.
Aa, bir şey dikkatini çekti mi? Bu hem x eksi üç hem x eksi üç.
Yani x eksi üçün karesi.
Aynen öyle. X eksi üçün karesi oldu kanka. Biz bunlara ne diyorduk? Tam kare.
Hocam tesadüf mü yoksa bilerek mi seçtiniz?
Bilerek seçtim tabii ki. Tabii ki bilerek seçtim.
<laughs>
O da nasıl seçtim Begüm? Şöyle düşündüm. Ortaya eksi altı yazdım. Yarısı eksi üç yapar. Karesini de buraya yazdım. dokuzu.
Hocam siz çok zeki bir insansınız ya.
Alakası yok zekilikle.
<laughs>
Tamamen mantık. Ben mesela bir tam kare ifade yazmak istediğimde Begüm, mesela örneğin şöyle yazsam. X kare eksi dört x değil mi? Eksi dördün yarısı ne yapar?
Evet.
iki karesine dört. Bu da tam karedir bak.
Aa,
X kare eksi on x eksi onun yarısı ne yapar? beş karesi yirmi beş.
beş.
Bak bu da tam karedir.
Evet. Mantıklıymış.
Mantıklı değil mi? Bunun için zekaya gerek yok. Mantık, düşünmeye gerek var kanka. Velhasıl kelam az önce çözdüğüm e, soruda eksi beş ve üç çıkmıştı değil mi kökler?
Evet.
Burada ise sadece üç çıktı. Çünkü bu tam kare. Aslında iki tane üç var.
Bunun ikisi bir noktada mı kesecek?
Aynen öyle kanka işte. Aynen öyle. O zaman çizerken diyeceksin ki üç nerede? Burada. Gelecek böyle kollar yukarı. Gelecek. Sonra gidecek. Lan V harfi oldu. Mutlak değer grafiği oldu.
<laughs>
Gelecek, gidecek.
Yani x'i bir noktada değecek. Öyle düşüneceğiz. Tamam kanka.
Tamam.
Anladın değil mi?
Anladım.
E o zaman ya biraz mantıklı düşünelim. Bak sadece düşünelim. X'i değdiği yer üç değil mi?
Evet.
üçe sıfır aslında değil mi?
Evet.
Bir şey dikkatini çekmedi mi? Bunu tepe noktası ile sıfırı aynı yer aslında.
Yani tepe noktası sıfıra sıfır mı? <laughs> Şimdi ben onu anlamadım.
Tepe noktası üçe sıfır.
Ha, üçe sıfır.
E, öyle değil mi? Tepe yaptı bak. Tam orada tepe yaptı. Çünkü deyip geçmesi lazım. Mecburen tepe yapması gerekiyor orada. Şimdi kanka normalde bu gelip aşağı inip sonra yukarı çıkmıyor mu?
Ben anlamadım galiba. Evet.
Ama dikkat et, bu geliyor, değiyor, yukarı çıkıyor. Çünkü bir tane kökü var Begüm.
Evet.
Yani normalde şöyle olup böyle gidenler de vardı ya hani. İki kökü vardı.
Ama öyle olamaz çünkü bir kökü var.
Evet, onu demek istiyorum. Bir kökü var. E, bir kökü olduğu için tepe noktasıyla o kök aynı yere denk gelmek zorunda kalıyor. Bu sebeple kalkıp tepe noktasını ekstradan bulmaya gerek yok. üçe sıfırdır orası zaten. Formüle gerek yok yani eksi b bölü iki a yapmana.
Evet.
Anladın mı mantığını?
Yok.
Burada sadece y'yi kestiği noktayı da şuraya dokuz yazarsın.
Anladım.
İşte sana parabol grafiği. Başka bir nokta yok çünkü.
Anladım.
Buradan çıkarımda bulun. Demek ki x eksenine değip geçiyorsa, ki biz buna teğet diyoruz. O zaman o ifade ne olmak zorundadır? Tam kare olmak zorundadır. Ve deyip geçtiği yer üç ama denklem ne? X eksi üç kare. Tam tersi yani. Çünkü üç çıkması gerekiyor sıfırı. O yüzden x eksi üç yazman gerekiyor. Anladın mı kanka?
Anladım.
Bak bunu soruya uyarla. Mesela şöyle bir soru uyduralım. Tamam mı? Geldi adam. Bak iyi izle. Bak geldi. Değdi. Gitti. Bak şimdi. Eksi ikiye değdi. sekizden gitti. Örneğin. Şimdi lütfen bana bu denklemi, denklemle ilgili yorum yap. Acaba bu grafik kimin denklemidir?
Ee, şimdi sekizde kesmiş y eksenini. O yüzden bence bir artı sekiz vardır şeyde.
Aynen o kenarda durabilir. Güzel. C'si sekiz diye düşünebilirsin. Evet, güzel bir yorum. Başka? Mesela bu deyip geçmiş kanka. Dikkat ettiysen.
Yani orası tepe noktası mı oluyor?
Aynen öyle. Tepe noktası eksi ikiye sıfır.
Öyle B'yi de bulabiliriz o zaman.
Yani eksi b ama a'yı bilmiyoruz.
Ha, doğru.
Değil mi? Mesela şeyle düşün. Denklem neydi? Y eşittir ax kare artı bx artı sekiz, hadi senin deyiminle. Şimdi a'yı bilmiyoruz ama değil mi kanka?
Evet, bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Başka fikirler üret. Mesela deyip geçmesi ne zaman oluyordu? Az önce yaptık bak, kopya çek. Ne zaman deyip geçer fonksiyon?
Tam kare olduğunda.
Aynen öyle. Demek ki tam kare. Şimdi bu fonksiyona baktığın zaman bu fonksiyonun kökü yani sıfırı ne?
Kökü yani sıfırı.
Evet. Bu fonksiyonun sıfırı kaç?
Y mi?
Ha, sıfır, fonksiyonun sıfırı y midir? X'tir.
Ha, x'tir.
E bu fonksiyonun x'i kaç? X'i nerede kesiyor?
Şey tepe noktasında ama
Evet. X de yani x aslında x de eksi iki. Sen dedin ya az önce tam kare diye.
evet.
Bir kere bunu görür görmez bu teğet değil mi kanka? Teğet olması için bu adamın tam kare olması gerekmiyor mu?
Evet. Gerekiyor.
Yani böyle bu fonksiyonun şöyle olması lazım değil mi? X eksi ya da artı bilmiyoruz. Artı ya da eksi bir şeyin karesi olması gerekiyor.
Eksi iki ha eksi iki mi vereceğiz şey?
Oraya artı iki yazacağız.
Ha.
Anladın mı kanka?
Ha tamam.
Artı iki yazacağız. Neden artı iki yazacağız? Çünkü eksi iki verdiğimizde burası eksi iki artı iki sıfırı verecek.
Sıfırlaması lazım.
Aynen öyle. Buraya karesi dememizin sebebi de tam kare olması kanka.
Evet.
Teğet olması yani. Tabi burada aklına şöyle bir soru geliyor senin kesin. Ama hocam ben bunu açarsam şu gelir. Açalım hadi, nasıl açılıyordu tam kareli ifadeler? Aç bana bunu.
X kare
Evet.
e, artı dört x
Evet.
artı dört.
Ama burada sekiz var. Demek ki
O zaman bir daha artı dört ekleyeceğiz.
hayır kanka. İşte o yüzden başına iki yazacağız.
Ya hocam ben bu soruyu kabul etmiyorum. Ben bu soruya karşıyım.
Bacım hatırlıyor musun?
Ben devrimciyim hocam. Ben karşıyım.
Hatırlıyor musun? Sana şey demiştim. Buraya A koy demiştim hep.
Allah'ın emri.
Ee, Allah'ın emri. Anladın? Niye koymuyorsun kız?
Hocam
Heh. Şimdi bizim hep Allah'ın buradaki emrini bulmamız gerekiyor. Doğru mu?
doğru.
Heh. Şimdi bizim bu noktası, bu nokta yukarıdaki nokta sıfıra sekiz değil miydi? sıfıra sekiz.
Evet.
İşte bu denklemi sıfıra sekizi ne yapması lazım? Sağlaması gerekiyor. O yüzden gideceksin y yerine sekiz, x yerine sıfır yazacaksın.
Hatırla, bunları yapmıştık seninle.
Evet.
Hadi yazalım. sekiz eşittir A çarpı sıfır, iki daha ne yapar? iki. Karesini alırsan ne olur? A dört mü olur?
Hocam ben niye sıfır yaptığımızı anlamadım.
E çünkü burada x sıfır değil midir y'yi kestiği yerde?
Niye sıfır? Ha, tamam anladım.
Değil mi? Düşünme. Sadece düşüneceksin Begüm. Lütfen. Düşünmeyi bırakma, tamam mı? Niye? Bak, niye sorularını sorman benim için kıymetli.
Tamam.
Matematikte tabii ki hep niye diyeceksin. Niye bu böyle? Niye şu şöyle? Niye bu böyle? Ve soru çözerken de aynı şekilde sen düşüneceksin hanımefendi. Niye ben bunu yapacağım? Anladın mı? Niye bunu yapacağım? Sadece düşünmen yeterli. Zekaya gerek yok. Mesela ben burada niye y yerine sekiz yazdım? E çünkü y sekiz. Burada x yerine niye sıfır yazdım? Çünkü x sıfır olduğunda y sekiz. Ben buraya neden x artı iki yazdım? Çünkü eksi iki bunun sıfırı. Ben buraya neden karesi yazdım? Çünkü teğet geçiyor. Bak hep, hepsinin bir nedeni var Begüm. Nedenlere odaklan.
Evet.
Şimdi dört a sekiz ise a kaç gelir kanka? Allah'ın emri kaçmış? iki. Yani bu fonksiyonun, çizilen fonksiyon aslında neymiş? iki parantezinde x artı ikinin neymiş? Karesi. E sen bunu az önce açtın.
Evet.
Neydi bu? X kare artı dört x artı dört değil miydi kanka?
Evet.
Şimdi de iki içeri dağıtırsan iki x kare artı sekiz x artı sekizmiş. İşte bak o sonucu sekiz. Burada a iki az önce bulduk ya. B de kaçmış? sekiz. İstersen eksi b bölü iki a'yı kontrol et. Eksi sekiz bölü dörtten eksi iki. Bak tepe noktasının eksi ikisini bulmuş oluyorsun yine. Sağlıyor bak.
Evet.
Bulduğum B sayısı.
Tamam.
Anladın mı kanka?
Anladım.
Tam kareli, tam kareli ifadelerin denklemlerini nasıl kurduğunu anladın mı denklemini?
Evet.
Bir tane sıfır var zaten. Bir mantıklı düşün. Eksi iki. O zaman tam kare olması lazım. Artı iki yazacaksın. Karesini yazacağım. Başına Allah'ın emrini koyacaksın kanka. Sonra ne yapacaksın?
Merhaba anne.
Sonra ne yapacaksın? Allah'ın emrini koyduktan sonra o A'yı bulman lazım bacım. O zaman da gideceksin. Ko- e, grafiğe bakacaksın Begüm. Grafiğe. Ben ne demiştim sana? Grafik nelerden oluşur? Grafik nelerden oluşur demiştim. Hatırlıyor musun? Noktalardan değil mi?
Evet.
Burada bir sürü ne var demiştim? Nokta. Ha, o noktaların bazıları tepe noktası olur. Bazıları y'yi kestiği nokta olur. Ama sen analitik geometri görmedin mi geçen dönem? Y'yi kestiği noktada x kaçtır kanka? sıfır. Y kaçtır? İşte burada sekiz.
Sıfır.
O zaman geleceğim bu denklemde y yerine sekiz, x yerine de sıfır yazacağım. Ha, mesela sen peki burayı çok dikkatli dinle. Burada başka bir nokta olmuş olsaydı, örneğin burada eksi dörde bilmem sekiz gibi bir nokta olmuş olsaydı bu sefer x yerine eksi dört, y yerine sekiz yazacaktın kanka.
Evet.
A'yı bulmak için. Allah'ın emrini. Tamam kanka.